انت بعلي وقعت هناك في خط شلي ورا يا. عجلا أمي عجلا. Dönün. Son خطين. ومن هاي كمان تالين.
Amca bu.
Geç. آخر شيء منو؟ هذا. Burası Beşaslan Köyü. Burada pamuk aşifini yapıyoruz. Otunu alıyoruz. Verim olmaz. Biçer girmez. Verim düşük olur.
Ne tarlasıydı abi bu?
Pamuk. Vallahi şu adam, bu adamın yanında 370 310 dönüm büyük tarlayı bitirdik. Bu 30 dönüm ayrı bir parçadır. Yevmiye hesabına çalışıyoruz.
Kaç işçi var burada abi?
Şu an 25-26 kişi öyle bir şey. 725.
725.
Evet, 75 elcilik, 650 işçinin eline. Ben 87'den beri çavuşluk, elcilik yapıyorum. <laughs> Geçen hafta 43-44 derece, hatta 45 dereceye kadar sıcaklık oldu. Çalışıyoruz. 650, inan ki vallahi ağlamak istiyorum. Utanıyorum yani. Utanıyorum. Sıcaklık kardeşim, çalışmazsak zaten <laughs> biraz ekonomi yönünden sıfır. Mecbur çalışacağız. Bütün sıcaklara rağmen çalışıyoruz. 650 ameleye veriyoruz.
Abi.
Saat 6'da 2.30 bırakıyoruz. Bak şu öte bak ya. Bu öte bak ya. Şimdi Şimdi bu ot alınmazsa çiftçi mahsul alamıyor. Gübre kaç para olmuş? İlaç kaç para olmuş? Çiftçiler de tabii zarar ederse yevmiye de yükseltmiyorlar.
Burası pamuk tarlası. Burada otları çekiyoruz. Pamuk daha rahat kalabilmesi için, daha iyi beslenmesi için otları çekiyoruz. Saat 6'da burada oluyoruz sabah. Yani 2 gibi bitiyor. Hava çok sıcak abi. Hava çok sıcak abi ama ekmek parası için. Serinlemek için burada hiçbir şey yapmıyoruz. Soğuk su içerek serinliyoruz anca.
Peki kaç yıldır sen burada çalışıyorsun? Ne zamandır?
Ben 8 yıldır bu işi yapıyorum.
Maşallah. Kaç yaşındasın?
16.
Peki zor olmuyor mu? Alıştın mı sıcaklara?
Alıştık abi ya. Gele gele alıştık artık. Okuyorum evet.
Ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Büyüyünce futbolcu olmak istiyorum. Evet bunları.
Bunları biçmeyince ne oluyor?
Bunları biçmeyince pamuk rahatsız oluyor. Ölüyor pamuk. 650 denemez yani. Utanıyoruz yani. 650 çok az.
Yetmiyor değil mi?
Çok yetmiyor abi. Şu an yani bir markete gitsek 650 liraya ancak çikolata falan alınıyor. Başka bir şey alınmıyor.
Ot. Bak, mahsul alamıyor aga. Mahsul alamıyor. Hep elle çekiyoruz. Hadi may.
Kopar.